Herkese tekrar merhaba. Bu videoda evimizi boyarken yani genel olarak, yani çok detaya inmeden nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Çünkü eskiye nazaran günümüzde boyamalarda bazı şeyleri göz ardı ediyoruz. Onlardan aslında göze çarpan başlıca sorun şu: kullandığımız boyanın çeşidi. Şimdi malum çok aşırı derece diyebileceğimiz bir zam furyası var piyasada. Bu zam furyasından dolayı özellikle kaliteli boya dediğimiz silikonlu boya kısmı gerçek manada pahalı artık. Bu konuda şunu tavsiye edebilirim. Eğer uygun fiyatlarda bulabiliyorsanız silikonlu boyayı evinizin her tarafında kullanmanızda sakınca yok. Yalnız maliyeti biraz daha düşürmek istiyorsanız evinizin mutfak hariç diğer odalarında veya koridorda plastik boyayı kullanıp mutfakta silikonlu boyayı kullanmanızı tavsiye ederim. Peki mutfakta neden silikonlu boya kullanmamız lazım diye sorarsanız, bunun aslında öncelikli nedeni silikonlu boyanın üzerine bulaşan herhangi bir kir veya işte bir leke veya işte bir yağ olsun veya işte bir besin atığı, herhangi bir şeyden bulaşan leke silikonlu boyanın üzerinden bir ufak nemli bir bezle rahatlıkla silinebilir. Mutfağımızda eğer plastik boyayı kullanırsak, plastik boya şöyle parmağımızı bile az bir şey böyle sürtsek parmağımıza iz yapabilecek boya olduğu için, yani biraz daha kendini bırakmaya müsait bir boya olduğu için mutfakta kullandığımız zaman bu boyayı üzerine leke atladığı zaman o boyayı silemiyoruz. Ayrıca yağ lekesi veya işte herhangi bir başka bir leke, hatta su lekesi bile, suyun ıslaklığı bile boya üzerinde yapışıp kalıyor. Daha sonra işte boya yeni olsa bile, hani bir hafta sonra bile, boyadıktan bir hafta sonra bile kirlenmiş olsa boya eski gibi gözüküyor. Bu durumu önlemek için mutfakta ayrıyetten de olsa ufak bir silikonlu boya kullanmanızı tavsiye ederim.